Bana yazmış. Ne yazıyor biliyor musun? Ben diyor.
Hiç önemli değil. Bunlar güzel.
Allah razı olsun hocam sana.
Benimkine de atayım. Dolduralım ama bak ikisini bir götürelim. Şu an hocam ile. Hikaye. Böğürtlenle üç yıl önce başladık hobi olarak. Sonra talepler arttıktan sonra e, kök sayısını artırmaya başladık. Talep de olunca bir de lezzetini, faydasını herkes bildikten sonra devamlı artırdık. Bakımını düzenli yaptık ve devam ettik.
Kaç kökle başladınız hocam? Şu an kaç kök var? Ne kadar?
üç yüz kökle başladık. Şu anda iki bin beş yüz üç bin arasında kök var. Bu sene e, iklim şartı iyi geçtiğinden dolayı erken başladık. on beş yirmi gün önce başladık. Verim de bu sene tam e, randımanda. Çok güzel.
Hocam
Yozgat'ta sadece böğürtlen bahçesinin burada olduğunu biliyoruz. Başka yerde yok. O yüzden ilk ve tek olduğunu biliyoruz. Kilosunu da en uygun fiyatla yüz elli liraya satıyoruz.
talep nasıl oluyor?
Talep şu anda çok iyi. Fiyat konusunda da hiç sıkıntı yok.
Çilek yüz, bu en fazla iki yüz elli olması gerekirken biz alım gücüne göre, imkan şartlarına göre yüz elli liradan satıyoruz.
Sağlık açısından da faydası var. Neler?
Sağlık açısından e, aşırı derecede faydalı olduğunu biliyoruz. Ciğerlere çok faydalı olduğunu biliyoruz. Aç karnına yersen şekere faydalı olduğunu biliyoruz.
Depresyon.
Depresyona, strese, kalbe, tansiyona, sindirime, yani doğal bir mucize olduğunu biliyoruz. Meyvelerin kralı olduğunu biliyoruz. Mücevher gibi bir şey. Hasadı genellikle müşterilerimiz, arkadaşlarımız, sevdiklerimiz ya da Sorgun halkı, Yozgat halkı geliyor burada. Viyollerinden kendileri elleriyle topluyor ailecek çocuklarla. Güzelce doğal kendi bahçesi gibi toplayıp gidiyor.
Pazar sorunu yok yani.
Pazar sorunu şu anda yok. Talep de çok iyi. Herkes de artık böğürtlenin faydalarını bildiğinden dolayı bilinçli geliyor. Artık e, bilinçli bir şekilde böğürtlen almaya başladılar ve e, hepsi de memnun.
Kaç
Önceden burada e, domates, biber, patlıcan üretiyorduk. Herkes aynı anda ürettiğinde para etmiyordu veya da satamıyorduk, zorlanıyorduk. Şimdi alternatif olarak kimsenin yapmadığı erkenci ürün boysenberiyi düşünerek e, Sorgun halkına hizmetine sunduk.
söylersiniz?
Şimdi bizim arkadaşımız burayı küçük bir hobi bahçesi olarak kurmuştu öncelikle. Çilek falan, e, domates, biber, patlıcan o tür şeyler vardı. Daha sonra böyle böğürtlen e, dikmeye başladı. E, böğürtleni dikmeye başlayınca alanını genişletti, büyüttü. E, ve büyük bir alan haline geldi. E, ve müthiş bir talep var şu anda. Hem Sorgun içinden, dışından. Hatta so- yurt dışından gelenlerin bile geldiğini görüyoruz. Biz çünkü ara ara geliyoruz buraya böğürtlen toplamaya. Yani böğürtlen bir de şifalı bir bitki. E, yani bir sürü e, şey faydası olan bir bitki. E, doğal olarak müthiş bir talep var yani. Hatta yetişmekte zorlanıyor arkadaş yani. Ve böyle bir coğrafyada böyle bir bahçenin ortaya çıkması da gerçekten müthiş bir başarı yani.
Siz de misiniz?
Tabii tabii hem böyle meyve olarak tüketiyoruz hem reçel olarak, marmelat olarak kışın da yani yeme imkanı da oluyor yani. Hem meyve, yaş meyve olarak tüketiyoruz hem de kışa yönelik de alıyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Özellikle bu yıl böğürtlen hasadını da çok merak ediyorduk. Şu anda yeni yeni olmaya başlamış böğürtlenler. E, toplamaya geliyoruz. Bazen hafta sonları falan çocuklarımızı, ailelerimizle getiriyoruz. Yani dediğim gibi buranın bir aile ortamı sunması, özellikle kendimizin topluyor olması çok güzel. Çünkü dışarıda, manavda, pazarda, dışarıda markette aldığımız ürün gibi olmuyor.
Fiyat.
Ya herkes burada sevdiği gibi, istediği gibi aynı zamanda dilediği kadar toplayabiliyor. Sizin de söylediğiniz gibi fiyatın uygun olması da çok cezbediyor. Ayrıca e, daha fazla ürün alıp kışın da dondurucuya koymuştuk geçen yıl. Bu yıl da kısmetse böğürtlenler için aynı şeyi yapmaya çalışacağız. Çok güzel. Yani yılın hangi mevsimi olursa olsun dolabımızdan çıkarıp gönül rahatlığıyla yiyebiliyoruz.
Teşekkür ederim.